WhatsApp sorusu.
Hocam selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Benim sorum şu yönde olacak. Kimse bu konulara da değinmiyor. Ya hocam, ilkokula giden çocuğum var. Dün gittim, defter, kalem, kağıt, bilmem ne alışverişi sekiz yüz elli lira tuttu. Allah'tan reva mı ya sekiz yüz elli lira? Hele bir de bu elbiseler var. Okullar için belirlenmiş elbiseler. Belli kırtasiyeler satıyor onu da. Rekabette olmadığı için istediği fiyatı koymuş adam. Hocam buna kim bir dur diyecek Allah'ını seversen. Yani benim sorum bu, bu konular üzerine sorum şu. Yani dinimizde fiyatlar neye göre belirleniyor? Zam neye göre yapılıyor? Bu konuda aydınlatırsanız sevinirim.
Evet. Hazreti Ömer diyor ki, ey adam, sen bu adamla iş yapıyorsun ama e, tanıyor musun? İyi tanıyorum. Peki sen onunla yolculuk yaptın mı? Yok, yapmadım. Ticaret yaptın mı? Yapmadım. Sen onu nereden tanıyacaksın? Şimdi insanlar ya yolculukta tanınırlar ya ticarette, parayla imtihanda tanınırlar. Para bozuyor insanlar. Ve pek çok insanı para yönetiyor. İnsanlar parayı yönetmiyor. Para insanları yönetiyor. Sadece fert mi? Hayır. Şu anda dünyayı para yönetiyor. Hani eskiden derlerdi ki dünya öküzün boynuzları üzerine. Dünya öküzün boynuzları üzerine demek, dünya ziraat, çiftçilik üzerine demektir. Yoksa öküzün boynuzu üzerine olmaz. Yani dünyayı yöneten <laughs> eskiden öküzlerin boynuzuydu. Kimin çok fazla öküzü var, tarlası fazla sürülüyorsa o zengindi. Şimdi dünya paranın üzerine. Dünyayı para yönetiyor. Dünyayı para yönetiyor. Bugün herkes anlıyor. Hoca saçmalıyor demiyorsunuz. Niye? Hakikaten para yönetiyor. Ama dün de dünyayı ziraat yönetiyordu. Ekini, tarlası bol olan, gücü güç kuvvetli olan, gelin bile hemen erkenden evlendirirlerdi çocukları. Niye eve bir tane daha ırgat gelsin, güçlü insan gelsin falan diye. İnsan hakları falan azdı. İnsan güce dayalı mücadele etmek, tabiatta karnı doyurmak zorundaydı. Onun için şimdi para yönetiyor. Peki para bozuyor. Para olarak görülüyoruz. Her birimiz artık bize insan demiyorlar. Ne diyorlar? Tüketici. Tüketici. Yani yiyen, giyen, harcayan, kullanan, atan bir varlık şu anda bizi öyle görüyorlar. Tüketici diyen bize kim? Kapitalist. Yani paraya tapan, paracı sistemler bizi müşteri bile demiyor. Müşteri demiyor. Niye? Müşterinin bir aklı var. Sonuçta müşteri bir insan. Onu sürekli aldatamazsın. Müşteri vazgeçer veya müşteri yeri gelir. Müşteri aynı zamanda bayi olur. Bayi satan demek, satıcı olur. Ama tüketici olursan sen Parayı harcayan bir insansın, sen bir parasın. on lirasın, yüz lirasın, bin lirasın, bir milyonsun, seni para olarak görüyor. Bir arkadaşımız şöyle söylerdi. Biz fakülteden çıkıp minibüs beklerken, minibüs beklerken tabii tıka basa minibüs, on beş kişilik minibüste yirmi beş kişi var ama durağa gelir yine durur. Yolcuyu görür yine durur. Arkadaş derdi ki niye duruyor biliyor musun? Çünkü bu beş lira beş lira toplayarak gidiyor. Bizi beş lira olarak görüyor. <laughs> beş lira burada, beş lira burada, beş lira burada. Onu orada bırakmak istemez. Topluyor. Bizi para olarak görüyor. Şimdi dünyayı parayla yönetenler bizi para olarak görüyor. Kaç paran varsa seni o kadar görüyor. Şimdi burada parayla sınanıyor insanlar. Parayla yönetiliyor insanlar. Kur'an-ı Kerim'de Yasin suresini biliyoruz. Tebareke'yi biliyoruz. Amme biliyoruz. Fetih suresini biliyoruz. Rahman suresini biliyoruz. Fatiha'yı biliyoruz. İhlas, Felak, Nas biliyoruz. Peki Kur'an-ı Kerim'de bir sure var. Bunu kaç kişi biliyor acaba? Bu sure Ticaret suresi. Mutaffifin suresi. Mutaffifin suresi. Çoğu insan bunu işine gelmediği için bilmiyor. Niye bilmiyor? Çünkü orada öyle bir ölçü veriliyor ki o ölçü bizi sallıyor, böyle bir silkeliyor. Mutaffifin suresinde Cenab-ı Hak nasıl buyuruyor? Estağfirullah. Veylun lil mutaffifin. Eksik ölçüp tartanların vay haline. Allahu Ekber. Veylun lil mutaffifin. Eksik ölçüp tartanların vay haline. Ellezine izektalu alen nasi yestefun. Onlar insanlardan bir şey satın aldıklarında tam ölçüyle gelsin isterler. Fazla gelsin, eksik gelmesin isterler. İnsanlar böyle bak. Bu eksik tartıp fazla tartıp satan, alan insanların vasfı ne? Kendisi alırken fazla gelsin ister. Ellezine izektalu alen nasi yestefun ve izâ kâluhum ev vezenuhum yuhsirun. Kendileri tarttığında, kendileri ölçtüğünde ise eksik verirler. Şimdi müşteri pazara gidiyor. Pazarda pazarcı tartarken müşteri istiyor ki terazi aşağıya bassın böyle. Biraz fazla olsun, bana fazla gelsin istiyor. Bu doğru değil. Fazla tarttın demesi lazım. Bir elma orada fazla, onu al.
E, demesi lazım. Müşteri fazla istemeyecek. Helal olsun, al benden sana helal olsun derse olur. Ama gözün gördü, fazla ağır bastı. Adam da onu çok fark etmedi. Kardeşim bu fazla oldu, onu al diyeceksin. Bak, dürüstlük orada belli olur. Pazarcı tartarken de fazla gitsin diye tartacak. Hafif kalırsa eyvah yandım, kulu ateşten bir gömlek satın aldım diye düşünecek. Fazla gitsin, benden gitsin, benim bana hakkı geçmesin diye. Kendisi alırken fazla gelsin istiyor ama kendisi satarken eksik gitsin diye istiyor. Hatta istemek de bir tarafa, terazinin altına kaynak yapıyor. Demir kaynatıyor. Kilonun altını oyuyor. Demir kilonun altını beş kilo gösteriyor burada. Altı oyulmuş, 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 dört kiloya düşmüş. O beş kiloyu koyuyor. Ya da büyük basküller var. üç kilo, dört kilo eksik tartıyor. Alıyorsun sen yüz kilo diye doksan yedi kilo. Adam şöyle düşünüyor. Her müşteriden üç kilodan kazansam, eksik versem akşama kadar yüz müşteriden efendim üç yüz kilo o köşeyi döndüm. Hangi köşeyi dönüyorsun? Veil çukurunun cehennem köşesini dönüyorsun. Aldığın her şey sadece o üç yüz kilo değil, akşama kadar sattığın üç tonu da haram ediyorsun. Bir temiz suya bir pisliği atarsan, üç yüz kiloluk bir kabın içine bir pisliği atarsan o temiz kalır mı? Hepsi rızkın öyle oluyor. Bir defa bu Mutaffifin suresini, Mutaffifin suresini çok iyi bileceğiz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.